Kanal Çare'den herkese selamlar. Değerli izleyiciler, Almanya'da kiracıların bilmesi gereken bazı kurallar var. Bu kuralları sizlere hatırlatmak istedik. Ev sahibi istediği zaman kiraya zam yapabilir mi? Bunun şartları neler? Konu hakkında sizleri bilgilendireceğiz. Almanya'da ev sahipleri belli süreleri dikkate alarak kira artışı gerçekleştirebiliyor. Ancak oturulan evde herhangi bir modernizasyon yapılmadan önce bir kira artışı talep edilebilir mi? Tabii ki edilebilir. Bunun belirli şartları var. Kira sözleşmesinde böyle bir madde olmasa bile kira bedelinin yaşanılan bölgedeki kira ortalamasına göre ayarlanması Almanya'da yasal olarak kabul ediliyor. Ancak bunun gerçekleşmesi için belirli şartların sağlanması gerekiyor. Kiracıların da dikkatli olmasında fayda var. Kiracılar onay vermeden önce bu şartların yerine getirilip getirilmediğini mutlaka kontrol etmeleri gerekiyor. Getirilmemesi durumunda kira artışını karşılama zorunluluğu söz konusu olmuyor. Kira artışının gerekçeleri detaylı bir şekilde açıklanmalı. Kira artış talebi her zaman yazılı olarak yapılmalı. Söz konusu talep açık, anlaşılır olmalı. Ayrıca eski ve yeni kira bedelini göstermeli ve bölgedeki ortalama kira bedellerine göre nasıl hesaplandıysa detaylıca kontratta belirtilmeli. Ayrıca kira artışı ev sahibi tarafından bizzat yapılması gerekiyor. Eğer talep bir avukat ya da yönetim tarafından gelirse ve yazılı orijinal bir yetki belgesi eklenmemişse kiracılar bu artışa karşı Almanya'da on dört gün içerisinde e, itiraz edebilir. Değerli izleyiciler, videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.